O değil de sana çok enteresan bir teoriden bahsedeceğim şimdi. Schrödinger'in kedisini duydun mu hiç? Şöyle bir kutumuz var. Bir kutunun içine kediyi yerleştiriyorsun. Ve kedinin hemen yanına böyle yemek kabımsı bir tasın içerisine nasıl diyeyim sana, zehir koyuyorsun. Ve eğer o zehiri yerse ölecek. Ama sen kutunun kapağını kapattıktan sonra bütün ihtimaller var. %50, %50. Kedi zehri yedi belki, şu an ölü.
Film mi izlesek?
Film mi bilemiyorum ama belgesel çok severim. Morgan Freeman'ın Through the Wormhole. Müthiş bir belgesel. Çok güzel anlatıyor kuantsal dünyayı.
Aşkım ne izleyelim?
Fark etmez bana ama böyle eğlenceli bir şeyler izleyelim bence.
Böyle gençlik filmi.
Evet.
Yani aslında baktığınız zaman bu aralar çok gelgitliyim. Enerjisel bir problemim var. Aslında gençlik filmi enteresan olabilir. Benim de gülmeye hakkım var. Yanlış mı? İzleyelim.
Bence de ne izleyelim Ali İhsan?
Amerikan Pastası izleyelim bari.
Güzel fikir.
Tamam.
Ve açıyorum.
Açsana. Yalnız dublajlı olmasın. Nefret ediyorum, çok karşıyım. Dublajlı.